Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Müslümanların yaşadığı bir toplumda Allahu Teala'nın takdir buyurduğu filan suça karşı şu ceza dediğimiz cezalar devlet tarafından uygulanır. Devletin dışında kimse kimseye sopa vurmak, hapse atmak gibi bir ceza veremez. Fertler birbirlerine Böyle cezalar uygulayacak olsalar terör olur, anarşi olur. Dinimiz teröre, anarşiye asla müsamaha etmez. Müslümanların Müslüman devlet diye bir ortamda yaşamadığı yerlerde zaten böyle bir uygulama Allah'ın emri değildir. Yani Müslümanlar şu haram işledi, ona şu cezayı verelim. Şu şu günah işledi, buna bu cezayı verelim şeklinde bir ceza uygulayamazlar. Bunlar ne olur? Ahirete kalır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.